İnsanı insan yapan şey sorgulamak mıdır, yoksa olduğu gibi kabullenmek mi? 1950'lerin başında Paris'te yaşayan Antoine daha henüz 12 yaşında bir çocuktur. Ailesiyle yaşadığı sorunlar ve baskılar yüzünden içindeki saflığı ve gerçekliği kolay kolay ortaya atamaz. Ailesinin devamlı olarak Antoine'ı iyi bir şeyler yaparken değil, hep ona son dakika yetişip son dakikada yaptığı uygunsuz, belki de kötü şeyler yüzünden dayağa veya kısıtlamaya maruz bırakır. Aslında bir çocuk olarak baktığımızda bile Antoine'ın yaptığı şeyler pek de iç açıcı değildir. Bir çocuk olmasına rağmen alkol kullanması, sigara içmesi, okuldan kaçmalar ve daha fazlası. Bu bir sorun görülmese de aslında yaptığı hırsızlıklar yüzünden ailesinin de güvenini yitirir. Ama her şeyden öte Antoine'ın bir çocuk olduğunu ve duygularını hala tam anlamıyla karşılık alamadığını da bilmek lazım. Antoine'ın durumu hep böyle sürüp gitmez. Hayata olan bakış açısı bir gün arkadaşıyla okuldan kaçtığı sırada annesini başka bir adamla öpüşürken görür. Annesinin babasını aldattığını gören Antoine için her şey değişmeye başlar. Buradan sonra Antoine için bir uyanış da başlar diyebiliriz. Annesi artık bu durum karşısında Antoine'a eskisi gibi davranmaz. Onu anlamaya çalışıp ona sıcakkanlı davranmaya başlar. Antoine bu durum karşısında kararsız ve durgun bir şekilde bir anlam bulmaya çalışır. Ama annesinin de bunu niçin yaptığını iyi bilir. Babasını aldattığını ve bunu söylememesi için annesinin kendisine iyi davrandığını da bilir. Artık evde yaşamak istemediği için evden kaçmak için belli başlı planlar kurup evden kaçan Antoine, okulda olduğu sırada annesi ve babası tarafından eve götürülür. Annesi ve babası kendi aralarında tartışıp Antoine için ne yapmaları gerektiğini konuşur. Annesi Antoine'ı kitap okuması karşılığında bir sürpriz yapacağını söyler. Antoine için ikinci uyanış burada gerçekleşir. Antoine sürpriz karşılığında okuduğu kitap bir Balzac kitabıdır. Kitaptan çok etkilenen Antoine, Balzac'ın hikayesini kompozisyona yazar ve Balzac'ın bir portresini alıp odasının dolabına asar. Onun içinde bir mum yakar. Buradaki mum tasviri Antoine için bir aydınlanmayı ve bir saygıyı temsil eder. Çağlardan beridir mum tasviri birçoğu dine ve ırka göre farklı anlamlara sahiptir. Mum tasviri modern dönemde yer yer romantizmi metafor olarak gösterse de elektriğin olmadığı ve ışık kaynağının ateş olduğu dönemlerde mum, ayinler ve dini törenlerde önemli bir yere sahipti. Budizm inancına göre bir resim karşısında mum yakmayı, nail olduğu duygulara karşılık saygı göstermek adına mum yakarlardı. Çin atasözünde ise mumun tasviri karanlığı lanetlemektense bir mum yakmak daha iyidir denirdi. Aile oturmuş yemek yerken odadan bir duman kokusu gelir. Antoine koşarak yangını söndürmeye gider ve yaktığı mumun dolabı yaktığını görür. Antoine'ın yaktığı mum ne yazık ki başına patlar. Mumu Balzac için yaktığını ve kompozisyon dersi için yazdığını babasına anlatmaya çalışır. Bunun için de babasından azar işitir ve askeri okula gönderilmekle tehdit edilir. Daha sonrasında annesi olayları hafifletebilmek adına ailesini sinemaya götürmek için ısrar eder. Kocasının kendisine söz verdiğine dair yalan söyler.
Antoine'ın öğretmeni sınıfta kompozisyonları incelerken Antoine ve arkadaşları bir arkadaşının gözlüğünü alıp onunla oyun oynayıp çizip kırmaya çalışırlar. Bu sırada ise gözlüğünü çaldığı arkadaşı da sözlü olarak bir dize okur. Dize biter ve öğretmen konuşmaya başlar. Antoine'a soyadı ile seslenip sizin kompozisyonunuzu ilk sıraya koyduysam bunun sebebi bugün sondan başlamayı tercih etmemdir. Gerçeği arayışınız size koca bir sıfır getirdi. Konusu edilen karanlık bir iştir. Burada bahsi geçen söz Balzac'ın 19. yüzyılda yazdığı Karanlık Bir İş kitabıdır. Burada bahsi geçen roman, intikamların, ihtirasların ve entrikaların olduğu kralcılarla ve imparatorcular arasındaki çekişmeyi anlatır. Öğretmen Antoine'ı suçlamaya devam eder. Bir akrabanın ölümünü konu alarak seçmek elbette en doğal hakkınız. Her ne kadar önünüze çıkan ilk fırsatta sevdiklerinizi kurban etmekle bir an bile tereddüt etmediğini çok iyi bilsek de. Antoine suçlamayı kabul etmez ve öğretmenin ne demek istediğini anlar. Ama ben kopya çekmedim efendim diyerek kendini savunur. Öğretmen küçümser bir tavırla bir bakalım der. Ölüm döşeğindeki adam yatağından doğruldu. Korku içindeki çocuklarına yıldırım gibi bir bakış fırlattı. Saçları diken diken oldu, kaşlarını çattı. Bu azametli yüze can geldi. Hışımla yumruğunu kaldırdı ve gök gürültüsü gibi bir sesle Arşimet'in ünlü sözünü haykırdı. Evreka, buldum. Öğretmen alay geçercesine evet ben de buldum. Çok kötü bir hırsızsınız. Antoine üzgün ve hayal kırıklığına uğramış bakışlarıyla bu doğru değil efendim dedi. Öğretmen kompozisyonu alıp sınıftan kovarak müdür odasına gitmesini söyledi. Yanında gitmesi için bir sınıf arkadaşını da yolladı. Antoine merdivenlerde arkadaşını iterek müdür odasına gitmeden okuldan kaçtı. Bu sırada ise sıra arkadaşı da Antoine'ın kopya çekmediğini, yanında oturduğunu savundu ve öğretmene karşı geldiği gerekçesiyle o da sınıftan kovuldu. Dışarıda buluşan iki arkadaş arasında küçük bir sohbet geçer. Antoine artık eve gidemeyeceğini, babasının onu askeri okula göndermekle tehdit ettiğini söyler. Arkadaşı askeriye mi o ne der? Askeri okul gibi bir yer. Üniforma giyersin, sonra orduda geleceğin olur. Evet ne demezsin, kalsın der gibi küçümsedi. Sonra ekleyerek tabi donanma olursa başka. Antoine biraz durduktan sonra tekrar ekledi. Denizi görmek isterdim dedi. Bu Antoine'ın özgürlük arayışındaki sığınak ve özgür bulduğu tek alandı. Belki de denizi hiç görmemiş olması onun kulağına bu kadar hoş ve özgür geliyordu. İkinci aydınlanmasını da burada yaşadı Antoine. İlk aydınlanmasını ise hocasına karşı duyduğu hayal kırıklığıyla yaşamıştı. Bir çocuk olmasına rağmen geçmişte yaptığı şeyler yüzünden yargılanması ve kendi içindeki bilgeliği dışarıya çıkarıp bu kadar iyi bir kompozisyon yazmasına rağmen aldığı tepki yüzünden olmuştu bu aydınlanma. Antoine'ın gidecek yeri olmadığı için arkadaşı kendinde kalmasını teklif eder. Antoine da teklifi kabul eder. Arkadaşının evinde bir yetişkin gibi takılan Antoine, çocuk yaşına rağmen sigara ve alkol içip arkadaşıyla hırsızlık yaparlar.
Aradan biraz zaman geçtikten sonra Antoine ve arkadaşının da daha fazla paraya ihtiyacı olduğunu anlarlar ve Antoine babasının çalıştığı iş yerinde daktilo çalıp daha fazla para kazanacaklarını söyler. Babasının çalıştığı iş yerinde daktilo çalan Antoine ve arkadaşı daktiloyu satmak için bir rehineci bulurlar. Alıcıya daktiloyu verdikten sonra başka yöne ilerlediğini gören Antoine ve arkadaşı daktiloyu rehineciden geri alır. Antoine daha sonrasında daktiloyu babasının çalıştığı iş yerine bırakmak ister. Daktiloyu çaldığı için pişmandır. Daktiloyu bırakacağı zaman hırsızlık suçuyla yakalanan Antoine karakola götürülür. Burada birkaç gece geçiren Antoine için ıslah evine götürülme kararı alınır. Durumu öğrenen annesi Antoine'ın denizi sevdiğini bildiği için Antoine'ın deniz kenarı bir ıslah evinde kalmasını rica eder. Islah evinde kalan Antoine buradaki birçok çocukla iletişime geçer. Islah evindeki disiplini ve işleyişe dair birçok bilgi edinir. Antoine daha sonrasında sorguya çekilir ve tüm yaptıklarını anlatır. Daktilo çalmasından önceki aile içindeki yaşanan olaylara bile cevap verir. Aradan geçen birkaç gün sonra Antoine'ın annesi ve Antoine'ın arkadaşı onu görmeye gelir. Arkadaşı içeri alınmaz. Antoine'ın annesi yanına gelerek boşuna babanı arama, tek geldim der. Daha sonra konuşmaya başlar. Babana gönderdiğin o özel mektup onu çok üzdü. Bana göstermeyeceğini düşünmen çok saçma. Şaşkınlıkla annesini dinlemeye devam eder bu sırada Antoine. Yaşanan olaylara rağmen biz ayrılmaz bir çiftiz. Seni eve geri almaya hazırdık. Komşuların ve senin söylediğin şeyler yüzünden artık bu imkansız. Antoine ama ben hiçbir şey söylemedim anne der. Ama annesi onu küçük düşürerek bunlara alışkınım. Hayatım boyunca embesillerle savaştım. Kurban rolü oynayarak kendini babana acındırma. Senin gibi birinin onu bir daha asla alakadar etmediğini söyler. Sahne değişir. Antoine'ı bu sefer bir futbol maçında görürüz. Futbol maçı başladıktan sonra Antoine bir fırsatını bulup denizi bulma edasıyla buradan kaçar ve denizi bulmaya koyulur. Buradaki sekanslarda Antoine'ı tek plan içinde dakikalarca koştuğunu görürüz. Denizi görene kadar koşan Antoine yorulmasına rağmen koşmaya ve denizi aramaya devam eder. Denizi gördükten sonra Antoine koşarak denizin sularına ayaklarını daldırıp denizin suyunu hissetmeye başlar ve sadece birkaç saniye sonra Antoine kameraya döner. Kamera Antoine'ın yüzüne yaklaşır, arkasında bir deniz manzarası ile film biter. Buraya kadar anlattığım sahne ve olayların içerisinde yer yer notlar ekledim. Şimdi ise hepsini toparlayıp bitirmek istiyorum. Antoine baştan beridir deniz arayışı, şefkati, sevgiye, özellikle de anne sevgisine duyduğu özlemden kaynaklıydı. Onun için özgürlük aslında bu demekti. Fransızca bilmediğim için direkt olarak anladıklarımı ve araştırdıklarımı size aktarmaya çalışıyorum. Fransızca'da anne ve deniz kelimesi aynı şekilde okunur. Antoine'ın bu yüzden arkadaşıyla konuştuğunda denizi hiç görmediğini ve denizi görmek istediğini söylediğinde denizden bahsederken aslında annesinden bahsediyor ve en çok anne şefkatine ihtiyaç duyduğunu bu şekilde ifade etmeye çalışıyordu. Antoine uyanıştan sonra bir aydınlanma yaşandı. Bu aydınlanma yine annesinin yaptığı ahlaksızca olaydan kaynaklıydı.
Annesi babasına yaşananları anlatması korkusu yüzünden Antoine'a yalandan bir şefkat ve sevgi vermeye başladı. Antoine'ı kitap okuması karşılığında ona sürpriz yapacağını söylemişti. Antoine da raflardan rastgele bir kitap seçerek Balzac'ın eserine denk geldi. Bundan çok etkilendi. Onun için bir mum bile yaktı. Kompozisyonda bile kullandı. Ama hocası Antoine'ın bilgeliğine inanmayıp onu kopya çekmekle suçlayıp kompozisyonu iyi olmasına rağmen ona sıfır verip sınıftan kovdu. Sistemin parçası haline gelmeyen Antoine, ebeveynleri tarafından şefkatle büyümemiş çocukların yaptıkları küçücük hatalar yüzünden bile nasıl cezalandırıldığını, nasıl olaylarla karşı karşıya kaldığını kendi yaşayarak da deneyimliyordu. Antoine ve özgürlük anlayışı ise anne şefkatiydi. Ama annesinin karakteristik özellikleri yüzünden özgürlük onun için denizlerle örülü bir duvar gibiydi. Özgürlük Antoine için asla elde edemeyeceği bir şeydi. Buna en azından izlediğimiz bu süreç içerisinde onu özgürlükten bu kadar uzaklaştıranın annesi olduğunu da anlıyoruz. Filmde arka planda kalan ama en güçlü karakter olan kişi Antoine'ın annesiydi. Annesiyle olan bu şefkatsiz ilişkisi babasıyla annesinin arasındaki uyumsuzluktu. Film, Antoine'ın yaşadıklarını bize onun bakış açısıyla anlatırken annesinin çok zor ve kritik yerlerde oynadığını görüyoruz. Kocasını aldatması, çocuğuna yalandan şefkat vermesi, kitap okuması karşılığında sürpriz yapacağı yalanını söylemesi, mektup konusunda yalan söylemesi. Bunların hepsi annenin oynadığı zor rollerdi. Antoine'ın annesi neden bu kadar ilgisizdi ona karşı? Antoine tüm yaşadıklarını itiraf ettiği sırada benim de size anlatmadığım bazı detaylar vardı. Annesinin ona ne kadar ilgisiz olduğunu, Antoine'ı daha çocukken büyük annesine verdiğini, 8 yaşına kadar onun yanında büyüdüğünü de öğreniyoruz. 8 yaşına kadar babasının kim olduğunu bilmeyen Antoine, küçükken başka birinin ona babalık yaptığını öğreniyoruz. 8 yaşına bastığı sıralarda annesinin yanına geldiğini de öğreniyoruz. Ve muhtemelen buradaki kişi babası bile değil. Taşlar artık giderek yerine de oturmaya devam ediyor. Antoine'da kalan bu travmalar onu yalancı ve hırsız bir çocuk yaptı. Hatta bu yalanlar onu yetişkin biriymiş gibi davranmasına da yol açtı. Sigara içmesi, alkol kullanması, verdiği tepkiler ve daha fazlası. Annesinin 8 yaşına kadar ona bakmadığını ve eve geldiğinde tanıştığı adamın babası olmadığını da hesaba katarsak Antoine'ın annesi kurulu düzenin yıkılmaması için Antoine'ı kurban seçtiğini anlayabiliriz. Mektup konusunda yalan söylemişti annesi. Çünkü evdeki adam babası olmasa da içten içe Antoine'a sevgi ve saygı beslediğini de biliyoruz. Bu yüzden babasının eve geri getirme planı vardı belki. Ama annesi Antoine'ın yaşanan bu aldatma mevzusunu babasına gönderdiği özel mektupta yazdığı yalanını çocuğunu ıslah evine görmeye geldiğinde söyledi. Antoine bunu kabul etmeyince babanın seni kabul etmesi için kurban rolü oynama, senin gibi embesilleri hayatımda çok gördüm diyerek aşağılamıştı. Peki ya bu anne neden bu kadar narsist ve neden bu kadar bu çocuğa karşı ilgisiz? Antoine'ın annesi neden böyleydi peki? Antoine annesi mektup konusunda bile kendi oğluna ve komşularının aldatma dedikodusu yalanını bile söylemişti.
Bu bile annesinin ne kadar narsist ve ne kadar tehlikeli olduğu gerçeğini gösteriyordu bize. Annesinin ve baba dediği adamla aralarında çok uyumsuz bir ilişki olduğunu söylemiştim. Bunun en büyük sebeplerinden biri annesinin okumuş ve bilgi sahibi olmasına rağmen başarısız biri olmasının onun narsistliğe ve hiç uyum dahi sağlamayacak bir adamla evlenmesinden kaynaklıydı. Bu uyumsuzluğun diğer sebebi kültürel farktı. Antoine annesi sinema yalanını ortaya attığında kocasını da manipüle ederek ikna etmişti. Sinemadan döndüklerinde arabada filmi konuşmaya başladığı sırada kocası bir şeyler anlatmaya çalışırken nasıl desem, evet gerçekten de sözleri ağzında düğümlenmişti. Karısı da tek fark ettiğim buydu zaten diyerek eklemişti. Kocası anlatamayıp kadın klastı demişti. Burada muhtemelen kadına odaklandığı için sadece kadın hakkında yorum yapacaktı. Daha sonrasında kocası filmi nasıl bulduğunun sorusunu yönelttiği zaman oğlu Antoine ben filmi çok sevdim. Kocası da evet ama hiç komik değildi diyerek cevap vermişti. Anne de evet ama derinliği vardı diyerek eklemişti. Kocası da anlamayıp ne diye eklerken anne derinlik dedim, filmi kastediyorum dediğinde kocasının yine diyecek bir şeyi yoktu. Kısa sahnelerde olsa anne ve babanın ilişkisinin hep ucu açık ve belirsiz bir şekilde son buluyordu. Annesinin kişiliği ve hareketleri okumuş ve görmüş bir insan edası olduğu kesindi. Kocası çocuğa sertçe tepkiler verip onu tehdit ederken bile annesi kitap okuması karşılığında ona sürpriz yapacağını söylemişti. Muhtemelen raftaki kitaplar da annesine aitti. Yaşanan birkaç şeylerle bunları çıkarmak ne kadar doğru bilinmez. Ama sinema büyülü bir dünya. Bizi her kapıya çıkarabilir. Son sözlerimi de söyleyerek noktalamak istiyorum. Girişte kullandığım iki cümle Antoine'a olduğu kadar annesi için de geçerliydi bence.